Herkese merhaba arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Yine para kazandıran bir siteyle karşınızdayım arkadaşlar. Bu siteye kayıt olduğunuzda size 20 TL'lik bir bonus verecektir. Film kısmına tıkladığınızda şurada yatırım yaptığınızda günlük 1 TL. Yatırım yapan arkadaşlar için arkadaşlar 300 TL yatırdığınızda günlük 10 TL kazanacaksınız. 900 TL yatırdığınızda günlük 28 TL kazanacaksınız. 1800 TL yatırdığınızda 56 lira. 4000 TL yatırdığınızda günlük 114 lira. 9000 TL yatırdığınızda 243 TL para kazanacaksınız günlük olarak arkadaşlar. Para çekmede minimum arkadaşlar 120 TL idi. Arkadaşlar ben çektim arkadaşlar 105 TL gibi bir para çektim bu siteden. Şu an hesabımda 35 TL'lik bir bakiye var. Şurada para çekme kısmına tıklıyorsunuz arkadaşlar. Gerekli olan, evet, şu an 35 TL olduğu için çekemiyorum arkadaşlar. Açıklama kısmında kayıt olma linkini bırakacağım. Oradan tıklayıp kayıt olabilirsiniz. Yatırım tavsiyesi değildir. Herkese teşekkürler video izlediğiniz için.